سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş cümle kurmayı öğreneceğiz. O yüzden cümle ve cümle çeşitleri ile ilgili bazı bilgiler edinmemiz gerekiyor. İlk önce cümle nedir? Onunla başlıyoruz. Cümle çist? Cümle nedir? Cümle به یک یا چند کلمه که معنی و مفهوم دارند گفته می شود. جمله به یک یا چند کلمه که معنی و مفهوم دارند گفته می شود. Ne demek oluyor yani? Bir veya daha fazla anlamlı kelimeler dizisine cümle denir. Cümle ile ilgili çok önemli bir şey bilmemiz gerekiyor. Cümle fiil olmadan cümle değildir. مهمترین بخش جمله فعل است. Cümlenin en önemli kısmı fiildir. Burada bir örnek görüyoruz. Men raftem. Men raftem. Ben gittim. Ama bu örnekte raftem, raftem, gittim. Görüyoruz. Men kelimesini cümleden çıkarttık. Özne ya da kişi zamiri. Onu cümleden çıkarttık ama cümlenin anlamında hiçbir değişiklik yok. Neden? Çünkü şu M harfi, mim, M, raftem neyi gösteriyor? Ben gittim. Bir nevi burada kişi zamirini, cümlenin öznesini gösteriyor. Men raftem. Aynı Türkçe gibi ben gittim ya da gittim, gittim. Şu M harfinden neyi anlıyoruz? Ben gittim. Şimdi burada raftem kelimesi bu tek başına bir cümledir. Neden? Fiil olduğu için. Fiil olduğu için tek başına bir cümle oluyor.
Şimdi burada cümle çeşitlerini öğreniyoruz. Enva-e cümle. Enva-e cümle. Cümle çeşitleri. Cümle 1. Cümle sade. Cümle sade. Basit cümle. Cümle sade ne demek oluyor yani? Şu cümlede sadece bir tane fiil var. İn cümle yek fe'l dared. Cümle sade. İn cümle yek fe'l dared. Basit cümle. Bu cümlede bir tane fiil var. Ya da ikinci cümle murekkeb. Cümle murekkeb. İn cümle biş az yek fe'l dared. Cümle murekkeb. İn cümle biş az yek fe'l dared. Birleşik cümle. Bu cümlede birden fazla fiil var. O zaman cümle çeşitleri ne oldu? Ya bir cümle basit cümle oluyor, cümleye sade, ya da birleşik cümle, cümleye murekkeb. Biz bu videoda basit cümleyi öğreneceğiz. Cümleye sade. Cümleye sade ve enva-e an. Basit cümle ve çeşitlerini öğreniyoruz. Birinci, cümleye haberi. Cümleye haberi. Haber cümlesi. این جمله به شنونده یا خواننده خبری می‌دهد. این جمله به شنونده یا خواننده خبری می‌دهد. Bu cümle dinleyici ya da okuyucuya haberi iletiyor. Misal, من از مدرسه می آیم. من از مدرسه می آیم. Burada ikinci cümlede bir önceki örnek gibi men kelimesini çıkarttık cümleden. Özneyi ya da zamiri çıkarttık cümleden ama cümlenin anlamında bir değişiklik yok. Az medrese mi ayem.
Az medrese miyayem. İkisi de aynı anlamda. Men az medrese miyayem ya da az medrese miyayem. Ben okuldan geliyorum ya da okuldan geliyorum. Haber cümlesinin sonunda nokta kullanıyoruz. Cümleyi bitiriyoruz. Fiilden sonra nokta kullanıyoruz. Şimdi burada parantez içinde halk dilinde nasıl söyleniyor onu da yazdım ben. Az medrese miyayem yerine az medrese miyam kullanırız. Az medrese miyam. Az medrese miyayem ne oluyor? Az medrese miyam. İkinci örnek. او خانه را تمیز کرد ya da خانه را temiz کرد. İkinci cümlede zamiri çıkarttık. خانه را temiz کرد ya da خونه رو تمیز کرد. خونه رو تمیز کرد. O evi temizledi. Bu cümle. او خانه را تمیز کرد. خانه را تمیز کرد. Evi temizledi. İkinci cümle cümle پرسشی. Cümle پرسشی. Soru cümlesi. این جمله از شنونده یا خواننده سوالی می‌پرسد. این جمله از شنونده یا خواننده سوالی می‌پرسد. Bu cümle dinleyici ya da okuyucudan soru soruyor. Misal: از پنجره بیرون را نگاه کردی؟ از پنجره بیرون را نگاه کردی؟ Şu cümlede soru cümlesinde fiilden sonra soru işaretini kullanıyoruz. Halk dilinde nasıl oluyor şu cümle? Az pencere birunu negah kerdi? Az pencere birunu negah kerdi? Camdan dışarıya baktın mı?
Bir başka örnek. Key raft. Key raft. Ne zaman gitti? Ne zaman gitti? Şimdi de bu misalda neyi öğreniyoruz? Key raft. Şunu anlıyoruz ki kişi zamiri çıkartılmış cümleden. Nereden anladık? Raft. T harfinden. T. K raft. Ne demek oluyor? U K raft. O ne zaman gitti? K raft ne zaman gitti? Bir sonraki cümle cümleye emri. Cümleye emri, emir cümlesi. این جمله از شنونده یا خواننده چیزی طلب می‌کند. این جمله از شنونده یا خواننده چیزی طلب می‌کند. مثبت یا منفی. Bu cümle dinleyici ya da okuyucudan bir şey talep ediyor. Olumlu ya da olumsuz. Misal benşin. Benşin. Şu bir olumlu cümledir. Benşin halk dilinde ne oluyor? Beşin. Beşin. Otur. Şimdi burada bir tane olumsuz örneğini görüyoruz. بچه ها گل‌ها را نچینید. بچه ها گل‌ها را نچینید. Halk dilinde nasıl oluyor? بچه ها گلا رو نچینین. بچه ها گلا رو نچینین. بچه ها çocuklar. Çocuklar çiçekleri koparmayın. Bir sonraki cümle cümle atefi. Cümle atefi ne oluyor? Ünlem cümlesi. این جمله برای نشان دادن احساسات مثل تعجب، ناراحتی، خوشحالی، ترس و غیره استفاده می شود. این جمله برای نشان دادن احساسات مثل تعجب، ناراحتی، خوشحالی، ترس و غیره استفاده می شود.
Bu cümle duyguları ifade etmek için örneğin şaşma, üzülme, sevinç, korku vesaire ve gayre vesaire kullanılıyor. Örneğin خیلی نگران تو شدم. خیلی نگران تو شدم. Ya da halk dilinde خیلی نگرانت شدم. خیلی نگرانت شدم. Seni çok merak ettim. او خوشحال شد. او خوشحال شد ya da خوشحال شد. O mutlu oldu. O mutlu oldu. Bir kere daha baştan hızlı bir şekilde anlatıyorum. Cümle çist؟ جمله به یک یا چند کلمه که معنی و مفهوم دارند گفته می شود. مهمترین بخش جمله فعل است. من رفتم ya da رفتم. انواع جمله. یک، جمله ساده. این جمله یک فعل دارد. دو، جمله مرکب. این جمله بیش از یک فعل دارد. یک، جمله خبری. این جمله به شنونده یا خواننده خبری می‌دهد. من از مدرسه می آیم ya da از مدرسه می آیم ve halk dilinde از مدرسه میام. او خانه را تمیز کرد ya da خانه را تمیز کرد. Halk dilinde خونه رو تمیز کرد. دو، جمله پرسشی. این جمله از شنونده یا خواننده سوالی می‌پرسد. مثال: از پنجره بیرون را نگاه کردی؟ Halk dilinde از پنجره بیرون رو نگاه کردی؟ کی رفت؟
سه، جمله امری. این جمله از شنونده یا خواننده چیزی طلب می کند. مثبت یا منفی. Misal بنشین. Halk dilinde beşin. بچه ها گلها را نچینید. Halk dilinde بچه ها گلا رو نچینین. چهار، جمله عاطفی. این جمله برای نشان دادن احساسات مثل تعجب، ناراحتی، خوشحالی، ترس و غیره استفاده می شود. Misal خیلی نگران تو شدم. Halk dilinde خیلی نگرانت شدم. او خوشحال شد ya da خوشحال شد. Arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. خدا نگهدار.